Hoş geldin denklem çözücü. Krallığımızın dengesi bozuldu. Kaosu düzene sokmak için sadece senin zihnin yeterli. Büyücü kazanının başında çaresizce beklemektedir. Masada 48 adet ejderha pulu ve 32 adet anka kuşu tüyü parıldamaktadır.
Denklem çözücü, savaşçılara güç iksirleri hazırlamalıyım. Her keseye bu nadir malzemelerden eşit sayıda ve hiç artmayacak şekilde koymalıyım. Ama en çok kaç kese yapabileceğimi bulamıyorum. Eğer yanlış hesaplarsam iksirler patlar.
Büyücü, tam 16 kese hazırlamalısın. Her birine 3 pul ve 2 tüy koyarsan büyü tamamlanır.
Ateş ejderhası her 40 saniyede bir, buz ejderhası her 30 saniyede bir kükrer. Sadece ikisi aynı anda sustuğunda geçebilirsin.
Kaosun birleştiği anı buldum. 120 saniye, yani 2 dakika sonra ikisi de aynı anda kükreyecek ve sonra kısa bir sessizlik olacak.
Dev, elindeki 108 tonluk saf gümüş ve 144 tonluk saf altın yığınlarına bakıp ağlamaktadır.
Hazinemi saklamam gerek. Ama bu madenleri birbirine karıştırmadan eşit ağırlıkta en büyük sandıklara koymalıyım. Yoksa hırsız cüceler kokusunu alır.
Merak etme dev, en büyük ortak böleni bulursak sandıkların boyutunu çözeriz. Bana 36 tonluk sandıklar getir. Böylece hiç maden dışarıda kalmayacak.
Emre'nin annesine hediye edeceği ışık kolyesini yapması için orman perilerini toplaması gerekmektedir. Bu kolyeyi yapmak için perileri toplaman gerek. Onları sekizerli grupladığında da onarlı grupladığında da hiçbiri açıkta kalmıyor. En az kaç peri çağırmalısın?
40 peri benimle gelin.
Çalılıkların arasından 40 tane ışıklı peri çıkar ve havada dönerek muazzam bir kolye şekli oluştururlar. Emre eve dönmek için son kapıdadır. Ancak kapı sadece 3 muhafızın aynı anda orada olduğu gün açılır. Gökyüzü muhafızı kapıya 6 günde bir, yeryüzü muhafızı 8 günde bir, okyanus muhafızı 10 günde bir geldiğini söyler.
Bu son bilmece.
Üçünüzün döngüsünü birleştirmeliyim. Kapı tam 120 gün sonra açılacak. Ama beklemeyeceğiz, zamanı bükeceğim.
Emre kalemini zaman çarkına sokar ve çarkı hızla 120 gün ileriye sarar. Üç muhafızın silüeti üst üste biner ve kör edici bir ışıkla kapı açılır. Emre yatağından sıçrayarak uyanır. Güneş doğmuştur. Masanın üzerinde çözülmüş matematik testleri durmaktadır. Avucunda rüyadaki perilerin ışığına benzer parlayan ufak bir boncuk vardır.